Birlikte geldim. Avukatların ziyaret edebilme hakkı var. Avukatımız Çalık Başkanımızı ziyaret etti. Ben de Çalık Başkanımızın ailesiyle, annesiyle, kardeşleriyle ve akrabalarıyla içeride görüştüm. Şunu ifade etmek isterim. İzmir'deyiz. İzmir Şehir Hastanesi'ndeyiz. Ben öncelikle İstanbul'un ve Beylikdüzü'nün hem Çalık Başkanımıza hem de İzmir'e selamlarını getirdim. İstanbul'dan ve Beylikdüzü'nden komşularımız Çalık Başkan'a selamlarını iletiyorlar, dualarını iletiyorlar ve bir an önce görevinin başına dönmesini bekliyorlar. Tabii 42 gündür Çalık Başkan cezaevi, hastaneler, adli tıplar arasında mekik dokuyor ve bir tedavi süreci devam ediyor. Öncelikli olarak hem İzmir Şehir Hastanesi'nde hem İzmir'in farklı hastanelerinde bu tedavi sürecinde özveriyle çalışan doktorlara ve sağlık emekçilerine bir kere yürekten teşekkür ediyoruz. Doktorlarımızla, sağlık emekçileriyle görüştüğümüzde canla başla başkanımızın sağlığına kavuşması için bir mücadeleyi sergiliyorlar. Tekrar tekrar emeklerine sağlık diyoruz. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Şunu ifade etmek isteriz. Mehmet Murat Çalık Başkan için gerçekten çok endişeliyiz ve kaygılıyız. Benim yakın çalışma arkadaşlarımdan bir tanesi, İstanbul'un deneyimli belediye başkanlarından bir tanesi. Yani İstanbul'da ikinci dönemi olan 5 ilçe belediye başkanımız var. Çok yakından tanıdığım, çok özverili, çok çalışkan bir yol arkadaşımız ve başkanımız için ciddi bir endişe duyuyoruz İstanbul'dan. Neden endişe duyuyoruz? Çünkü iki kez kanser atlatmış, cezaevi koşullarında 20 kilodan fazla kilo kaybı yaşamış, anjiyo gerçekleşmiş ve az önce de ifade ettiğim gibi 42 gündür hastaneler, adli tıplar, cezaevleri arasında mekik dokunmuş ve şu anda bulunduğumuz durum şu: bir biyopsi yapıldı bildiğiniz gibi. Bu biyopsinin sonuçları bekleniyor. Teknik sonuçları bekleniyor. Şunu ifade etmek isterim. Tekniklerin sonucu ne olursa olsun Mehmet Murat Çalık tahliye edilmelidir. Tekrar ediyorum. Yani çıkacak raporun sonucu ne olursa olsun Mehmet Murat Çalık tahliye edilmelidir. Neden? Çünkü geçmişte yaşadığı hastalık nüksetme ihtimali olan bir hastalık. Ve cezaevi koşullarında nüksetme ihtimali yüksek olan bir hastalık. Çünkü moralle ilgili bir şey, motivasyonla ilgili bir şey, yaşam koşullarıyla ilgili bir hastalık. Dolayısıyla tekrar ediyorum, ısrarla altını çizerek tekrar ediyorum.
Çıkacak rapor, teknik sonuçları ne olursa olsun Mehmet Murat Çalık bir an önce tahliye edilmelidir. Çünkü cezaevi koşullarında sağlığının bu durumdan ciddi bir biçimde etkilenme ihtimali var. Kaldı ki zaten tutuklu yargılama bir istisnadır. 300 gündür İstanbul'la başlayan Anadolu'nun dört bir yanına yayılan süreçte belediye başkanlarımız, cumhurbaşkanı adayımız, bürokratlar, siyaset dünyasından yol arkadaşlarımız tutuklanıyorlar. Bu tür konularda tutuklama istisnadır. Uluslararası hukuk kuralları bunu söylüyor. Yani tutuklama bir istisna olmalıdır. Ancak Mehmet Murat Çalık Başkan tam 133 gündür tutuklu. Bugün 133 gün oldu. Peki tutuklu nerede şu anda? İzmir'de. Kim Mehmet Murat Çalık? Beylikdüzü Belediye Başkanı. Şimdi Adana Belediye Başkanı Zeydan Karalar İstanbul'da bir cezaevinde. İstanbul Beylikdüzü Belediye Başkanı Mehmet Murat Çalık İzmir'de. Evinden, ailesinden, seçmenlerinden, komşularından 500-600 kilometre uzaklıkta sürgün edilmiş durumda. Bunun adı bir yargılama değildir. Bunun adı cezalandırmadır. Bakın söylüyoruz çok açık ve net bir biçimde. Şu anda bizim arkadaşlarımız yargılanmıyor. Bizim arkadaşlarımız peşin olarak cezalandırılıyor. Bu uygulamalardan bir an önce vazgeçilmelidir. Bir an önce bu uygulamalardan vazgeçilmelidir. Mehmet Murat Çalık bir hastane odasında, annesi hastanenin kafeteryasında, kantininde, bahçesinde, kardeşleri, ailesi perişan vaziyette, tamamen eziyete dönmüş bir uygulama. Bu eziyetin bir an önce sonlandırılması lazım. Bu cezalandırmanın bir an önce sonlandırılması lazım. Cezalandırılan da sadece Mehmet Murat Çalık değil. Sadece Mehmet Murat Çalık'ın ailesi cezalandırılmıyor. Bakın çok açık ve net söylüyorum, iddia ediyorum. Türkiye'nin en başarılı ilçe belediye başkanlarından bir tanesi Mehmet Murat Çalık. Beylikdüzü'ne davet ediyorum insanları. Mesela İstanbul'un en önemli problemlerinden bir tanesi nedir? Kent yoksulluğu. Mehmet Murat Çalık'ın kent yoksulluğuyla ilgili onlarca projesini sayarım. Sadece Türkiye'ye örnek olmuş bir tane proje söyleyeyim. Beylikdüzü'nde beslenme çantası uygulaması var. Dar gelirli ailelerin çocuklarının her gün beslenme çantasını dolduruyor Mehmet Murat Çalık. Beylikdüzü Belediyesi her gün, her okula gittikleri gün ve o proje İstanbul'un ve Türkiye'nin birçok belediyesine örnek oldu, protokoller imzalandı, Türkiye'ye yayıldı. Bir başka şey, İstanbul'un en büyük problemlerinden bir tanesi yeşil alan. İmar meselesinden kaynaklı çok ciddi bir yeşil alan sorunu var. İstanbul'da yeşil alan miktarı en yüksek ilçelerden bir tanesi Beylikdüzü.
Mehmet Murat Çalık'ın ondan önce Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı Beylikdüzü'ndeki yaşam vadileri sayesinde insanlar oraya gidip bir görmeli, gezmeli. Bakın İstanbul'un en büyük problemlerinden bir tanesi, bir tane daha söyleyeyim, onlarca sayabiliriz. Deprem meselesi. İddia ediyorum şu anda İstanbul'da depreme en hazır ilçe Beylikdüzü. En hazır ilçe Beylikdüzü. Gidelim beraber Beylikdüzü'ne. Hem binaların dayanıklılığı konusunda ama ayrıca bütün parklarda deprem konteynerları. Allah göstermesin İstanbul'da bir deprem gerçekleşse arama kurtarma ekiplerinin konaklayacağı, içine girdiğinde arama kurtarma yaparken kullanacağı aletiyle, edevatıyla, hiltisiyle, beslenmesiyle, gıdasıyla, her şeyiyle konaklayabileceği bütün parkların içerisinde deprem konteynerları. Belediye personeli bu konuda yetiştirilmiş ve depreme hazırlanmış. Bakın konuşuyoruz değil mi? Bir sallantı hissettiğimizde depreme hazır değiliz, hazır değiliz. İstanbul'un ve Türkiye'nin depreme en hazır ilçelerinden bir tanesi Beylikdüzü. Gidelim birlikte inceleyelim. Dolayısıyla burada cezalandırılan bu uygulamayla sadece Mehmet Murat Çalık değil. Aynı zamanda Beylikdüzü halkı cezalandırılıyor. %52 oyla seçilmiş, en yakın rakibine 20 puan fark atmış. İkinci dönem Beylikdüzü'nün belediye başkanı ve cezalandırılıyor. Dolayısıyla buradan çok açık bir çağrımız var. Haftalardır toplumun vicdanı çığlık atıyor Mehmet Murat Çalık için. İstanbul'dan, Türkiye'nin dört bir yanından Mehmet Murat Çalık tahliye edilmeli diye toplum vicdanı çığlık atıyor. Bu sesin mutlaka Ankara'dan duyulması gerekiyor. Beylikdüzü halkı belediye başkanlarının görevine dönüp onlara hizmet etmesini bekliyorlar. Bu yargılama sürecinin sadece Mehmet Murat Çalık için değil, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu için, diğer belediye başkanlarımız, bürokratlar için, tüm siyasiler için tutuksuz bir biçimde gerçekleşmesi gerekiyor. Bir başka şey, az önce söyledik, tam 133 gün oldu tutukluluk süresi ama henüz ortada bir iddianame yok. Henüz iddianame bile yazılmadı. Son sözümüz şudur: bir an önce iddianame yazılmalıdır. Tüm arkadaşlarımız tutuksuz bir biçimde yargılanmalıdır. Tutuklamalar TRT'den canlı bir biçimde yayınlanmalıdır. Ama Mehmet Murat Çalık için çağrımız çok acildir. Bir kez daha tekrar ediyorum. Bir rapor sonucu bekleniyor. Bir biyopsi yapıldı. Çıkacak rapor teknik sonuçları ne olursa olsun hastalığın nüksetme ihtimali vardır ve bir an önce Mehmet Murat Çalık serbest kalıp özgürlüğüne kavuşmalıdır.
Efendim siz de ifade ettiniz. Türkiye'de bir çığlık var dediniz. Gerek sosyal medya gerekse buraya gelerek Türkiye'de sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin yanı sıra birçok siyasi isim de hem burada hem sosyal medyadan çeşitli çağrılarda bulundu. Ama daha hala bir karşılık bulmadı. Bu süreç neden bu kadar uzadı? Siz bunu neye bağlıyorsunuz?
Toplam olarak bu meselelerin tamamının siyasi olduğunu sadece biz değil Türkiye kamuoyu söylüyor.
Biz mesela soruyoruz, Ekrem İmamoğlu'nun tutukluluğu sizce siyasi midir, hukuki midir diye toplumun %65'i ile 70'i bu meseleler siyasidir diyor. Neye bağlıyoruz? Tabii ki siyasi kararlar. Bunları çok daha detaylı, uzun uzadıya konuşabiliriz ama bir hastane önündeyiz. Bir hastane önünde İzmir'e geliş amacımız şudur. Mehmet Murat Çalık özgürlüğüne kavuşmalıdır. Buradan Ankara'ya yetkililere bu çığlığı, bu benim söylemim değil. İstanbul'un meydanlarında biz Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'le beraber her çarşamba İstanbul'da her hafta sonu bir meydanda buluşma yapıyoruz. Mehmet Murat Çalık'a İzmir'e bir selam gönderiyoruz dediğimiz zaman miting meydanları ayağa kalkıyor. Miting meydanları ayağa kalkıyor. Sosyal medya ayakta. Dolayısıyla hani bunun bir siyasi mesele olduğunu hepimiz biliyoruz. Bunun detaylarına yönelik çok uzun uzadıya konuşabilirim. Ancak bir hastane ortamında, bir hastane bahçesinin önünde ailenin perişanlık çektiği bir noktada bir talebi tekrar ederek sözlerimi sonlandırmak isterim. Mehmet Murat Çalık bir an önce tahliye edilmelidir. Teşekkürler, sağ olun.